Merhaba arkadaşlar. Üçüncü dersimizde devam ediyoruz. Şimdi problemimiz vardı. Neydi problemimiz? Burada e, tek text adı text, yani şuraya belgenin e, bir önceki sayfadan, yani formdan e, isim gelmiyordu. O da şurada bir hatamız vardı. Bunu düzeltmek için belge adı diye bir değişken tanımlamıştık. Burada bunu yine statik olarak yapıyoruz arkadaşlar. Public static string belge adı diyoruz ve form ikide burada tabi bu belge adının nereden geleceğini söylemediğimiz için problem yaşadık. F R M M D I'daki F R M M D I'daki belge adını getir diyoruz. Şimdi bir kontrol edelim. Bakalım isim gelecek mi? Evet, yeni belge dedik. Evet, resim sayfası bir. Yazı geldi arkadaşlar. Ne dedik? Genişlik ve yüksekliği de belli bir standart değer getirmemiz doğru olur. Onu da hemen şurada arkadaşlar e, T X T genişliğin text'ine text'ine aa, text'ine başlangıç olarak sekiz yüz yazıyoruz. Tabi sayı yazamayız. Tırnak içinde yazıyoruz bunu. T X T yüksekliğin text'ine de arkadaşlar başlangıç olarak biz sekiz yüz altı yüz değer giriyoruz. Kullanıcı isterse bunu değiştirebilir. Hemen bir kontrol ediyorum. Geldik, yeni belge dedik. Evet, sekiz yüz altı yüz değerlerini görüyoruz. Kullanıcının isterse bunu değiştirebileceğini de biliyoruz arkadaşlar. Oluştur dediğimiz zaman evet, hata verdi. Sıkıntımız biraz önce zaten problem şeye bakarken diğerlerine. Burada arkadaşlar form M D I değil, form main oluşturacağız. Form F R M main'den oluşturacağız. Yani biz ana sayfamızdan oluşturacağız. Main. F R M main'den oluşturacağız. M D I form şeklinde. Evet. Gelelim. Tekrar bir bakalım.
Yeni belge dedik. Resim sayfası bir, sekiz yüz altı yüz oluştur dedik. Evet. İstediğimiz şu an için tamamlandı arkadaşlar. Biz çizgi kalınlığı, resim boyutu, renk buraları doldurmadık. Yeni çizim bu butonlar. Yani şu formumuza gelip şimdi resim sayfası bir ismiyle de buraya geldi. İstersek yeni bir tane daha açabiliriz. Bakın hemen resim sayfası iki oldu arkadaşlar. sekiz yüz altı yüz mesela bunu da dört yüze, evet, tabı da düzenlememiz lazım. dört yüz şeklinde oluştur diyelim. Bakın dört yüze dört yüz şeklinde oluştu. Tam ekran yaptığımızda yine bizim M D I formumuza tamamladı arkadaşlar. Evet. Şimdi ne demiştik? Gelelim şu formumuzda bir tab indeksimizi bunu hemen şu an ne seçili? Bakın bu seçili. Bunun tab indeksini bir yapıyoruz arkadaşlar. Tab indeks, evet, şurayı bir yapıyoruz. Burayı iki yapıyoruz. Burayı üç yapıyoruz. Pardon. üç yapıyoruz ve bunu da dört yapıyoruz arkadaşlar. Şunlar da tab index olmayacak. sıfır, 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 sıfır. Evet. Deneyelim. Tekrar bir bakalım. Yani bunlar ayrıntılardır ama dikkat etmemiz gereken ayrıntılardır arkadaşlar. Dediğimiz gibi kullanıcı özellikle o bölgede elle bilgi gireceği için. Şimdi resim sayfası bir dedi. Tab'a bastık. Evet. Tekrar tabla döndük arkadaşlar. Şu an doğru düzelttik. Oluştur dediğimizde de main formumuzdan oluşturmuş olduk. Tam ekran yaptık. Çizgi kalınlığı, resim boyutu buraları seçip bu bölgeye de bölüme de çizim yapmayı sağlayacağız. Şimdi gelelim bu formumuza arkadaşlar. Şimdi öncelikle şuna çizgi kalınlığına edit item diyerek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz değerlerini girelim arkadaşlar. Evet. Resim boyutu var. Resim boyutunu renk var. Evet. Renginde de birazdan sırayla girelim arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Formumuzun resim belgesi şeklinde adlandırdık ama e, main formumuzda düzenleme yapacağız. Öncelikle arkadaşlar şurada main load'da döngü oluşturacağız. For each For each döngüsü oluşturalım. Evet. For each. Hmm. Buraya sistemin sistemin arkadaşlar reflection özelliğinde property info property info dan prop diyelim in type of type of color dedik. Get property s get properties şunu properties şeklinde yapıyorum. Evet. Yani alınan renkte ve e, nesnenin cinsinde sürekli tekrar et diyoruz. Çizgi mi? Yani nedir ona göre sürekli tekrar etmesini sağlıyoruz arkadaşlar. Eğer diyoruz, eğer probe'un, pardon, probe'un property tipi full name'i, pardon, full name'i denktir sistemin drawing tırnak içinde yazacaktık. Sistem nokta drawing nokta color dedik. Bunun arkadaşlar şuraya şuna combo box color diye bir isimlendirelim. Renk ismine şuraya gelelim. Combo box üç combo box color diye isimlendirelim bunu. Şunu Combo box çizgi diye isimlendirelim. Buna da combo box resim diye isimlendirelim. Şuna combo box color dedik. Ona göre de burada combo box color items add prop name. Aa, evet. Prop name dedik. Rengi full ismini sistemdeki renkten aldık arkadaşlar. Evet, şurada şimdi combo box color'ın text'ine eşittir siyah, e, black diyelim. İngilizce gelecek büyük ihtimalle. Varsayılan olarak black seçtik. C B resim arkadaşlar nokta selected index dedik. Eşittir bir veriyoruz. Bu da özellikle sığdırmayı, yani resim boyutunu burada belirtmek istediğimiz şey yaklaştırma, uzaklaştırmadır. Resim boyutu dediğimiz şey. C B selected index, e, pardon, C B çizgiyi verelim. C B çizgi min selected indeksine de bir verelim. Pardon. bir verelim arkadaşlar. Şimdi yani birinciyi hem resimde yaklaştırma bire bir olsun, çizgi kalınlığı da bir olsun şeklinde belirledik. Başlangıç olarak kalem, new pen, renk, virgül, çizgi. Ha, bunları da tanımlamamız lazım. Renk ve çizgi kalınlığını tanımlamamız lazım. Hemen geliyoruz arkadaşlar şuraya. Buraya bir değişkenlerimizi tanımlayalım. Private color renk dedik. Eşittir new color şeklinde renk paletini aldık. Private float, çizgi kalınlığını float olarak belirliyoruz. Çizgi kalınlığı eşittir sıfır. Private. Private olarak belirleme sebebimizi anlamışsınızdır. Sadece geçerli formda kullanılsın bu nesneler diye kalem dedik. Private graphics graphics çizim e, private bitmap resim private point e, nokta bir, nokta iki diye iki tane değişken tanımlayalım. Nokta iki şeklinde. Bir tane ise private boolean olarak çizim durumu eşittir false. Başlangıç olarak false diyelim. Public, şimdi public'teyiz. Static string string dedikten sonra dosya kayıt yolu path'i ya da dosya kayıt yolu eşittir. Şimdilik boş diyelim. Dosyayı kaydet diyeceğimiz zaman nereye kaydedeceğimizi belirleyeceğiz. Public static yine boolean arka plan, seçilen resmin arka planını nasıl belirliyoruz? Ona belir, onu belir, e, belirteceğiz arkadaşlar. Arka plan dedik eşittir. Boolean true false, yani arka planı şeffaf mı olacak yoksa belli bir renk mi olacak? Bunu belirleyeceğiz. Ee, public Yine arka plandan sonra static color, arka planın dedik. Arka plan rengi diyelim. Evet. Şimdi formumuza gelelim arkadaşlar. Şurada closing, form closing'e form closing'e çift tıkladık. Formu kapatırken yapmamız gereken sadece e, F R M M D I'da sayfa sayısını bir azaltacağız. Yani sayfamız kaç tane açtıysak kapattığımızda da bir azaltacağız ki hem e, bellekte sürekli açık gibi durmasın arkadaşlar. Tamam. Şimdi gelelim şuradan devam edelim. Kalem new dedik. Şurada new pen dedik. Buradan devam ediyoruz. Renk virgül e, çizgi kalınlığı. Evet. Kalemimizi yeni e, kalemden renk ve çizgi kalınlığıyla tekrar belirledik arkadaşlar. Picture box Picture box bir isimlendirmedik ama Picture box bir dedik. Back color, arka plan rengi, color nokta renk, color nokta black pardon. Resim eşittir new bitmap.
Picture box bir. Burada isimlendirme ile ilgili isimlendirme ile ilgili eksikliğimiz var arkadaşlar. Şurada Picture Box bir ile buradaki Picture Box biri aynı olmayacak. Şurada formumuza, formumuzda bir eksikliğimiz var. O formumuzu şöyle yapalım. Ee, ikinci bir Picture Box koyacağız buraya kalem olarak. Bunun adına Picture Box bir değil, şuna koyalım. Size mode, auto size, stretch, stretch image, auto size diyelim, evet. Buna Picture Box biri isim nerede? Picture Box bir arkadaşlar. Şuradan nerede, isim nerede? Oğlum ya. Ha şu, pardon ya. Tabii action, action e, events'ta kaldığımız için sıkıntı yaşamıştık. Diyorum nerede o? Şurada, evet. Picture Box çalışma diyelim buna. Evet, şimdi sıkıntımız Picture Box çalışma olarak düzelttik ama şurası arkadaşlar çalışma değil. Şurası çalışma. Şurayı bir bitirelim. Picture Box çalışmanın nokta size'ı genişliği, size'ının genişliği virgül Picture Box çalışmanın pardon size'ının arkadaşlar yüksekliği şeklinde. Yani şu çalışma back color e, black dedik. Tamam. Resmin, resim belgesi oluşturuyoruz. Yeni bitmap resmi, bu da Picture Box'ın boyutlarında oluşacak arkadaşlar. Picture Box'ın boyutlarında oluşması için. Ardından gelelim çizim diyelim. Çizim eşittir graphics nokta from image resim şeklinde oluşturalım. Şurada şununla ilgili sıkıntımız var ama bakalım. Şimdi biz form yüklendiğinde bir bitmap resminin oluşmasını sağlayacağız. Bakalım. Evet, hata aldık. Kalemle ilgili new pen renk, kalem new pen renk çizgi kalınlığı dedik. Kalemi yukarıda tanımladık. Pen dedik. Burada da ha, kalem eşittir new pen. Kalem eşittir new pen arkadaşlar. Orada eşitliği koymayı unutmuşuz. Bakalım, yeni belge dedik. Geldi. Bunu da formumuzun içerisinde getirmemiz mantıklı olacak ama oluştur dedik. Burada D B resim select index. Evet, resimle ilgili resim tabii e, indeksini oluşturmadığımız için şu an sıkıntı verdi arkadaşlar. Hemen gelelim. Şuydu resim boyutu. Buna da gelelim. Yüzde yüz diyelim. Yüzde yüz yirmi beş diyelim. Pardon. yüz yirmi beş yüzde, yüz elli yüzde, iki yüz yüzde şeklinde değer girelim. Evet. Tekrar derleyelim.
Evet. yüzde yüz yirmi beş, yüzde elli yüz yirmi beş olarak düzeltsek olacak. Evet, siyah geldi. Bir siyah olmayacak. Bir de ne yapacağız? Auto size'ın sekiz yüz altı yüz olması lazım. Bunun beyaz olarak yapmamız daha doğru olacak. Evet, gelelim. Öncelikle şurada hemen edit item'a girelim. Şunun üstte elli yüzde diyelim. Bunu düzeltelim. Şuraya gelelim. Color text şurada, evet, background color nokta white. Evet. Beyaz bir çalışma alanında getirmiş olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada kalem işine başlayacağız. Resim yükleyeceğiz. Şuradan işte bunları değeri değiştirerek, şu değerleri değiştikçe de bu sayfanın yaklaşma, uzaklaşma işine de devam edeceğiz. Bu işleri de artık haftaya arkadaşlar devam ettireceğiz çizim işlerimizi. Tabii bu biraz daha profesyonel olması için işte burada renkleri de bakın otomatik getirdik, renkleri sistemden çektirdik. Burada hangi rengi seçtiğine göre de biz ona göre çizim yapma işine başlayacağız. İşte çizgi kalınlığını bir, iki, üç şeklinde. Tabii orada bir dediğimiz iki kalınlık olarak ikinci eleman şey geldi, nesne geldi arkadaşlar. Evet, gelecek hafta görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi günler.